Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube RazaneR kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugün sizlerle tavuklarımızın genel durumuna bakacağız. Ve videonun devamında tavuklarımıza karnabahar ve lahana yapraklarından vereceğiz. Elimde de kel boyunlu Türkan horozumuz var. Şöyle bir yakından da bakalım. Maşallah. Bunu dediğim gibi önceki videomda bahsetmiştim. Yakın zamanda aldık. Evet, şimdi tavuklarımıza bakalım. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar şu an vakit öğleden sonra. Hava bugün biraz rüzgarlı. Tavuklarımız öğle yemlerini yediler. Bahçede geziyorlar. Yeni gelen tavuklarımız iyice alıştılar. Sürüye kaynaşıyorlar. Horozlar da pek artık kavga etmiyor. Şöyle bakalım. Maşallah. Hepsi çok güzel oldu. Şöyle bahçenin yukarısına doğru geçeceğiz. Bahçenin bu tarafında da durum bu şekilde. Evet, kızlarımız maşallah. Hepsi çok güzel. Hava biraz bugün serin olduğundan tavuklar durgun. Maşallah. Kel boyunlu kızlarımız, beyaz kızımız. Kümese girenler var. Kümesi daha bugün temizledim. Kümesimiz aynı bildiğiniz gibi durumu.
Maşallah. Bahçenin her tarafında bir tavuk var. Şimdi buranın devamında bu sene yetişen civcivlerimizi göreceğiz. Yeni aldığımız tavuklar yine burada kümelenmiş. Ay maşallah. Civcivlerimizin yanına doğru geldik. Her geçen gün daha da büyüyorlar. Maşallah. Kırma bunlar. Dediğim gibi kuluçkaya yeşil yumurta yatırmıştık. Önceki videomda bahsetmiştim. O yeşil yumurtalardan çıkan civcivler. Şu beyaz olan biraz gelişmedi o. Bakalım yaşayacak mı? Hala da tam gelişmedi. Siyahın arkasındaki. Bunları daha sonra lahana vereceğiz. Evet, civcivlerimiz de bu şekilde. Bunlar hala burada telin içinde duruyor. Kapalı bir vaziyette. Büyüyene kadar böyle devam edeceğiz. Çünkü bunlara tavuklardan daha farklı, daha güzel besinler veriyoruz. Hızlı bir şekilde gelişmeler için. Benim kızımız suyunu içiyor. Evet, bugün pazar günü. Pazar vardı. Pazardan yaklaşık bir çuval böyle yaprak getirdik. Şimdi onu tavuklarımıza vereceğiz. Arkadaşlar yaprakları getirdik. Şöyle biraz elimizle yedirmeye çalışalım. Alın bakalım. Maşallah. <laughs> Arkadaşlar bu arada kamera arkasında eşim var şu anda. Yaklaşık on beş ay önce evlendim. Bana çekimler konusunda yardımcı oluyor. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Evet, tavukları daha fazla sabırsızlandırmadan yaprakları verelim. Yaprak ziyafeti başladı.
Hepsini şöyle. Gel bakalım. Şimdi bahçenin bu kısmına biraz verdik. Biraz da yukarıya geçip yukarı kısmına vereceğiz. Daha sonra da civcivlerimize vereceğiz. Biraz da bu tarafa atacağım. Şöyle şu tarafa. Maşallah sarı kızımız. Bu sarı kızımız yumurtluyor. Geçen gün folluktan çıkarken gördüm. Sarı bir yumurtası var. Evet, tavuklarımız burada yemeye devam etsin. Biz şimdi civcivlerimize yaprakları vermeye gidiyoruz. Evet, sıra şu an civcivlerimizde. Bunları da şöyle.
Ver. Maşallah civcivlerimiz de yiyor. Şöyle birkaç parça daha açacağım. Dediğim gibi tavuklarımız buğdaylarını yemişti. Kursakları tok. Biraz da bu şu tarafa verelim. Bu kelboyun horozumuz sarı horozumuzdan korkabiliyor. Onu da bu tarafa veriyoruz ayrı. Maşallah. Kelboyun horozumuz tavukları çağırıyor. Maşallah. Şöyle bir bahçenin yukarısına doğru gidelim. Bakalım onlar ne yapıyor.
Maşallah bunlar da iyi. Arkadaşlar tavuklarımız lahanalarını ve karnabahar yapraklarını yiye dursun. Biz şöyle bir folluklara bugün bakalım. Şu an itibariyle kaç yumurta var? Hep birlikte sayacağız. Buradan başlıyorum. Evet, burada bir tane yumurtamız var. Şöyle. Bir maşallah. Aşağıdaki folluklara doğru gidiyoruz. Burası boş. Hı, burada da bir tane var. Arkadaşlar bu yumurta sarı tavuk vardı, az önce bahsetmiştim. Onun yumurtası. Buraya yumurtluyor. İki. Geldik buraya. Follukta biri var sanki. Evet. Bu yeni aldığımız tavuklardan biri olan kel boyunlu kız var. Maşallah bu da yumurtluyor. Biraz ürkek bunlar. Şöyle diğer folluklara bakacağım. Oralarda bir şey yok. Burada var. Burada da beş tane var. Evet. O da yaprağını yesin. İki orada vardı. beş tane de burada var. Bu bildiğiniz gibi pimpon topu. Fol niyetine yapmıştık bunu bir videomuzda. O videomuzu da izleyebilirsiniz yine kanalımızda. Şu an itibariyle yedi yumurtamız var. Arkadaşlar tavuklarımız yedikleri kadar yedi. Devamını artık ilerleyen saatlerde yiyeceklerdir. Olmadı yarına. Kel boyunlu kızımız az sonra yumurtlamak için folluğa girecek. Civcivlerimiz de yedi. Şöyle bakalım. Maşallah.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha birlikte olduk. Yeni videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, selamlar, bol bereketli üretimler.